Hayırdır inşallah. Dubai'den falan mı yoksa
Beklediğimiz yok.
Ramazan olmasın? Dubai'li Ramazan.
Bilmiyorum ki.
Gerçekten bilmiyorum, bana bak.
Ben de bilmiyorum. Yani tesadüfen tahminen söylüyorum.
Kim geliyor bilmiyorum. İnan. Beni tanıyorsunuz artık.
İnanıyorum tabii ki de Seda ablacığım.
Heh.
Ben de bilmiyorum da.
Dubai'li Ramazansa gelmesin mi?
Gelmesin. Geri dönsün.
Geri dönsün. Peki bir davet edelim o zaman, bakalım kim? Evet, Sürpriz Bey geliyor efendim. Buyurun Sürpriz Bey.
Dün gece çok aradım, aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler, aşkını süpürmüşler. Dün gece çok aradım, aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler, aşkını süpürmüşler.
Hemen dönüp locada birine baktın. Kime baktın Neslihan?
Merve'ye baktı tabii.
Yo, ben kimseye bakmam.
Ha.
Hayır, birine baktın ama. Kimdi o?
Nurullah'a baktım.
Neden? O mu sardı başıma bunu gibi anlamında mı yoksa?
Bilmiyorum, ona bakmak istedim Seda ablacığım. O da bana bakıyordu çünkü. Biliyor muymuş?
Ha. Nurullah, bundan haberin var mıydı? Sen mi şey yaptın?
Seda abla, ben Oğuz'u istedim ona talip çıkmasını. Dün Oğuz'la beraber gece saat 3-4'e kadar falan oturduk öyle.
Ha.
Artık sıkıldım ya. Bilmiyorum ki locada kime çıksam falan böyle. Hani bizim kızların karakterini falan öyle konuşuyorduk gerçi.
Seda abla, ben burada yani sorunlu ayrılıklar yaşamak istemiyorum artık. Gerçekten evlenmek istiyorum. Ve gözlemlediğim kadarıyla oturmasını kalkmasını bilen, burada beni tek hak eden kişi Neslihan.
Beni tek hak eden kişi diyorsun.
Aynen.
Oğuz Bey en son ceketini bırakmıştı. Ceketini almaya geldi galiba.
Sana mı yapmıştı o hareketi?
Evet, bana yapmıştı.
Aa, unutmuştum bak ben. Onu unuttuk.
Sıkıntı değil. Ceketi de alırım.
<laughs> Hoş geldiniz.
Kalbini de alırım. Hiç sıkıntı değil yani. Hoş bulduk.
Buyurun.
Ben tanıtayım kendimi. 24 yaşındayım. Diş hekimi asistanlığı yapıyorum. Aynı zamanda oto alım satım işleriyle de uğraşıyorum. Bursa'da yaşıyorum. İzmir'de de evlerimiz var. Başka sormak istediğim bir şey sor.
Nelerden hoşlanırsınız?
Nelerden?
Beni tanıyorsunuz.
Seni tanıyorum. Tanımamak mümkün mü?
Özellikle dünkü o muhteşem düetten sonra mı talip olmaya karar verdin?
Yo, düete falan takılmadım. Düet yok.
Dün çok güzel bir düet yaptılar Neslihan'la.
Sesinin güzel olduğunu biliyorum da Uğur abi. Düetleri falan
Şöyle ton tutmadı ya dün. Neslihan kendi okusun.
Ben tek ol.
Neslihan siz çok güzel biliyorsun Oğuz.
Çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endurdun kaşlarını babani, babanimi öldürdüm. Endurdun kaşlarını, endurdun kaşlarını, babani, babanimi öldürdüm. İn dereye, dereye da al dereden taşları. İn dereye, dereye da al dereden taşları. Geçti bizden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık, geçti bizden sevdalık. Al cebim, al cebimden saçları. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Maşallah.
Neslihan o şansı verecek mi Oğuz'a? Hasan?
Ben Neslihan'ı gerçekten çok çok seviyorum. Kardeşim gibi. O da bana zaten her zaman Hasan abi diye hitap eder. Ben o tabloyu olumsuz görüyorum. Benim Neslihan'a yakıştırdığım tek bir isim var. O Neslihan da biliyor o ismi. Ben tek o insanla yakıştırıyorum Neslihan'ı.
Burada mı şu an?
Aynen.
Aa, şimdi biz sosyal medyaya ne biz çatlarız Uğur'la.
Harbiden yani.
Ama Oğuz'u burada bir şey demiyorum.
Bu kim?
Oğuz'u da çok seviyorum ama ben Neslihan'ı o insanla çok yakıştırıyorum.
Tayfun mu?
Aynen.
Ha. Tayfun söz hakkında doğdu.
Burada yani herkesin birbirine tabii yakıştırabilir ama benim Neslihan'la bir görüşmem olmuştu. Hatta ben burada Oğuz gibi çıktım, itiraf ettim, hoşlandım demiştim ama bilmiyorum Seda abla şimdi ben pek konuşmak istemiyorum çünkü sonuçta görüşmeleri var.
Denedik olmadı mı diyorsun, kısmet belki ne olacağı belli olmaz mı diyorsun?
Ben bir şey demek istemiyorum şu anda.
Ha. Evet.
Merve sinirden elin ayağın titriyor.
Gerçi onu söyleyecektim ben de ya.
Yok hayır, o hep öyle.
Neslihan şarkıyı söylerken ayakları, elleri
Titredin titredin burada bu bana geçti bütün o negatif enerjin.
Hayır hayır.
Ne oldu bozuldu sen?
Yok o.
Neden bozuldun anneciğim?
Hayır hiç bozulmadım Seda abla. Ben zaten şu kararı aldım.
güzel mi söylüyor Neslihan?
Karşımdaki kişi Oğuz kime çıkarsa çıksın. Ben kesinlikle yorum yapmak istemiyorum hiçbir şekilde. Çünkü ona bile değmez. Yapacağım yoruma bile değmiyor kendisi.
Evet.
Değmez diyorsun.
Hatta benim sesim Neslihan'dan da güzel diyorsun.
<laughs>
Yok, herkesin kendine göre güzeldir. Ben öyle bir şey konuşmak istemiyorum.
Ama ne yazık ki ben sesi güzel olanın değil, gönlü güzel olanın yanındayım. Seda abla.
Yani benim sesim kötü mü bu durumda?
Hayır, anlatamadım şimdi. Ben dedim ki sesi güzel olanın değil, gönlü güzel olanın yanındayım.
Herkes cıkcıklasın.
Şimdi ağzımı açtıracaksın.
Senin buna sevinmen lazım ya.
Gönlü güzel oğlum. Senin gönlün çok mu güzel? He?
Tabii.
Karşımdasınız. Beni dış sesler ilgilendirmiyor.
Tamam.
Cevap vermesini istemiyorsan laf atmasına da izin vermeyeceksin o zaman.
Atmayacak.
O zaman tamam. Anlaştık.
O zamansa tamam.
Evet.
Aa, nasıl kız? Nasıl?
Anlaştılar. Biz gidelim.
Nasıl bir şey? Nasıl öyle? Nasıl anlaştınız? Ne oldu? Anlamadık orayı biz.
Şimdi Oğuz ne oldu onu anlamadık.
Gel bakayım yanıma.
Nasıl anlaştınız?
Gel ayağına bak. Ayağına, eli ayağı kızın durmuyor. Gel. Sen niye bozuldun çocuğun?
Yok, hep böyle sallanıyor. Ben bir şey bozulmadım Seda abla.
Bir şeye bozuldun. Bir elin ayağın böyle bir attı. Getir mikrofonu, bir şarkı söylesin çocuk atsın şeyini üstünden. Pozitif olsun. Gel, gir, gir. Sanki hiç görmediler seni. Gel. Hı.
Neyi söyleyeceğim?
Şu şeyi söyle. Saçını attıra attıra. Saçım sarı gözüm mavi. Haydi diye. Attıra attıra.
Tamam.
Saçlar sarı, gözler mavi, güzelliğin çıtır yari. Adını söyle tanışalım, bu güzellik kimde yarim? Saçlar sarı, gözler mavi, güzelliğin çıtır yari. Adını söyle tanışalım, bu güzellik Erkan abinin yari.
Oldu.
Protesto etti seni bu resmen.
Kim?
Benim kankişim olduğu için.
Yok, ben onu protesto olarak algılamadım. Kesinlikle.
<laughs> Bu resmen senin önüne attı kendini. Solmaz. Eteğin takılıyor ayakkabıya. Bu ne be? Ayakkabıyı çıkar. Ya da git eteği çıkar, başka bir etek giy.
Evet, Merve'nin de sesi çok güzel maşallah. Neslihan'ın da Merve'nin de sesi çok güzel.
Teşekkür ediyorum Uğur
Heh, şeye de bak.
Çok güzel.
Oraya da bak.
abicim.
Evet.
Bir daha oraya bak başarsın.
Neslihan, bir telefon var. Hayırdır inşallah diyelim. Yoksa Merve'ye mi Neslihan'a mı? Bir alalım. Alo diyelim. Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz. Nereden arıyorsunuz?
Dubai'den.
Teşekkür ederim.
Nereden?
İstanbul'dan arıyorum.
Nereden? İstanbul'dan ha.
İstanbul'dan arıyorum ben.
İsminizi de alabilir miyiz efendim?
Ömrümü yedin Uğur.
Ben Ramazan.
Ramazan. Dubai'li Ramazan.
Evet.
Evet, çok münasebetsiz bir zamanda aradım Ramazan. Şu an Neslihan bir görüşmede. Ne diyeceksin söyle bakalım.
Ben Neslihan'ın inanın ne yaptığını anlamıyorum. Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Bu iş zaten olmayacak. Oğuz kardeşim ben seni yüzle görüşmedik, tanımıyorum. Seni sadece izlediğim kadar biliyorum.
Sen daha hala gelmezsen Neslihan ne yapmaya çalışıyor diyorsun. Ramazan ben sana kefil oldum, gelmiyorsun çocuğum.
Evet. Evet.
Doğru.
Evet diyorsun Neslihan.
Hem gelmiyorsun hem de bir de yorum yapıyorsun.
Ben senin için öyle güzel bir şey hazırlıyorum ki maşallahın var, sen hiç beklemiyorsun.
Hazırlama. Neyini bekleyeceğim pardon ama beyefendi.
Bir şey hazırlıyorum diyor, hazırlık içinde.
Hazırlamasın Seda abla, 8 ay oldu neredeyse. Neyi hazırlıyor yani?
Oğlum sezon bitti.
Çeyiz mi hazır?
<laughs> Oğlum sezonu yarıladık. Ramazan.
Çeyiz mi? Ne hazır? Düğün hazırlığı mı acaba?
Seda abla ben böyle şeyler yapamam.
Konuşabilse neler anlatacak?
Olacaksa özel ve güzel olacak.
Ha çok ama ben biliyorum bir şey, çok özel bir şeyler hazırlıyor. Doğru. Gerçekten bak bir şey söyleyeceğim.
Yok Seda abla ben artık...
Oğuz'un karşına geleceğini nasıl bilmiyorsam Ramazan'ın ne hazırladığını o kadar biliyorum. Ha.
Dubai'li yapar. Yapar, o sağlam.
Ve ben Neslihan'a bilmiyorum durmadan böyle Ramazan'ın adını duymak istemiyorum falan diyor da ona sadece şunu demek istiyorum. Neslihan, eğer ben şayet alnına yazılmışsam dilediğin kadar yüzünü çevir.
Efendim.
Yani ama sen bilmiyorsun ki gittiğin her adım seni bana getiriyor. Sen ne kadar istemesen de ben senin için her şeyi yapacağım.
Ezberiniz bayağı kuvvetliymiş.
Ezberle bir alakası yok.
Benim için söylediklerinin artık Seda ablacığım gerçekten hiçbir önemi yok.
Ben şu an
Sürekli telefona da bağlanıp durmasın. İstemiyorum.
Oğlum sen de telefona bağlanıp duruyorsun, şuraya gelmiyorsun. Ha güzel, güzel bir şey söylüyor.
Şimdi Merveciğim biraz sağa sola kayar mısın? Göremiyorum Neslihan'ı.
Gel çocuğum.
Şimdi Ramazan da hattı şu anda. Ben de samimi bulmuyorum seni Ramazan.
Evet.
Çünkü biz Neslihan'la daha önce seni konuşturduk biz kafedeyken. Benim için geldi sırf konuşalım diye son kez. Sen o zaman da yanlış yaptın.
Evet Seda ablam.
Özlem'le konuştun. Yanımızda mesajlaştınız. Kesinlikle ve kesinlikle bu Neslihan sana asla dönmeyecek.
Evet.
Asla da siz olamazsınız. Bunu da söyleyeyim.
Evet. Beni bir şeylere alet etmeyin. Sürekli telefonda bağlanıp durmayın.
Özlem demeyin şimdi Osman fenalaşacak orada. Çocuk fenalaşıyor bak rengi attı. Özlem demeyin.
Yes.
Evet Ramazan buraya gel ya da ne yapacaksan yap bilmiyorum.
Gelmiyor Seda abla. Sürekli bağlanıyor. Telefonla bağlanmak da ne olur? Gelmesin de zaten de. Bağlanıp da bir de beni huzursuz etmesin.
O zaman sen kararınla bizi şaşırt. Karar anı başlasın. Merve otur annem.
Neslihan, Oğuz'la evlilik yoluna çıkalım diyor musun?
Beyefendiye geldiği için teşekkür ediyorum. Ben bir çay içmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Kaşına da gözüne de vuruldum, boyuna da posuna da tutuldum. Mutluluğa adım atıyoruz. Çaya gide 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 gidiyoruz biz.
Tanju geliyor.
Seni ben var ya, seni ben var ya, şu başıma tac ederim. Seni ben var ya, seni ben var ya, seni ben var ya, şu canıma can ederim. Seni ben var ya.
Evet, müzmin bekarımız Tanju Bey. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Uğur Bey.
Emel Hanım buradalar, sizin için davet ediyoruz.
Buyursun gelsin.
Buyurun Emel Hanım.
Pazara kadar değil mezara kadar, gelirim senle fizana kadar. Ayrılmak yok en son gün bile tarihi bizi yazana kadar.
Evet, çok cici bir hanımefendi geldi Emel Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Merhabalar Emel Hanım. Buyurun. Emel Hanım nereden geliyorsunuz?
Buyurun sizi İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'dan.
Hı hı.
Evet. Kısa bir özgeçmişinizi alabilir miyiz? Tanıyabilir miyiz sizi?
Tabii. Çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Şey üzerinde, altıncı hislerimle ilgili. Yani evet,
Altıncı hislerle ilgili.
Kaçıncı ne anlamadık efendim.
Altıncı hislerle ilgili bir çalışma yapıyormuş Emel Hanım. Artık ne branşıdır? Tabii ben ilk defa duyuyorum.
Evet, evlenirsek nerede yaşarız oradan devam edelim.
Neyse. Daha önce evlilik yaptık mı?
yaptık.
Çocuklar?
Dört tane var.
Maşallah. Herhalde birçoğu da evli, değil mi?
İkisi evli, ikisi okuyor.
Okuyor, anladım. Peki Emel Hanım, ben sizle niye evlenmeliyim veyahut sizle niye tanışmalıyım?
Öyle bir şey düşünmedim zaten yani ama siz kimseyi yani beğenmediğiniz için merak ettim.
Ama tabii...
Acaba neden beğenmiyorsunuz? Ne olay?
Şimdi şöyle, zaten
Yani kasıntı gibi geldi bana. Onun için de tanımak istedim.
ben şimdi siz bu merakınızı gidermek için mi çıktınız buraya, yoksa bana karşı bir duygularınız olduğundan dolayı ben onu sordum.
Ya tabii ki iyi bir insan olursa evlenmek düşünüyorum.
Yani Tanju sizle niye tanışmalı, niye evlenmeli diye sizden bir açıklama bekledim. İşte şundan, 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 ama siz bana çok farklı, çok bayan geliyor ama evlenmiyorsunuz. Birçok arkadaşımız da çok talip geliyor ama evlenmiyorlar.
İnsanın kafasına göre bulduktan sonra tabii ki.
Şimdi tabii ki şöyle anlatayım madem sordunuz. Şöyle ki herkesin hayalinde bir profil vardır. Benim hayalimdeki profilde her zaman söylüyorum. Boyu boyuma denk olacak.
Atletik yapılı, zayıf olacak. Ben evet görselliğe teraziyim. Çok önem veriyorum güzelliğe. Yanıma da yakışabilecek güzel bir hanımefendi istiyorum. Ama her şeyden öncesinde çok akıllı ve zeki bir bayan istiyorum.
İnşallah bulursunuz.
Benim için o önemli. Türkiye'de inşallah bulursunuz dediğin %80 insan zaten çok zeki. Yani akıllı, aklı başında. Oturmasını kalkmasını bilen, örf ve adetlerine bağlı %80, %90 Türkiye budur yani. Ben öyle biliyorum. Ama bunun yanı sıra sadece yanıma uyumlu olmasını istediğim boyuyla, postuyla, yapısıyla.
Herkesin olduğu gibi Emel'cim nasıl bütün senin de bütün hanımefendilerin bir profili var.
Tercihim bu.
Tanju'da inanıyorum ki hayatta onu arıyor. Ruh eşini arıyor.
İnşallah bulur.
Onu tamamlayacak.
Evet.
Belki sensin. Dur bakalım, hemen öyle acele etme. Bir iki yorum. Mehmet yorum yapsın. Rizeli Mehmet.
Alo. Şimdi Tanju'yu çok iyi tanıyan bir insanım. Tabii ben istiyorum Tanju'nun bir evlenmesini. Yüzyılın bekarı kaldı.
Doğru.
Çok adaylarını şey yapıyor, tepiyor. Fakat hanımefendi de 4 çocuğu olduğu için belki Tanju ona hayır diyebilir.
Ha.
Yani bir çocuğu olsa bir şey...
Mesela takılınan bazı noktalar var.
Tabii tabii.
Bunlardan biri çocuk mevzu.
4 çocuk deyince biraz Tanju ürkürdü gibi geliyor bana. Bir tane olsaydı olabilirdi yani. Şu anda kararsız diyorum ben. Tanju.
Ekürüm zaten. Her yerde beraberiz.
Doğru. Çok iyi arkadaşsınız.
Evet doğru diğer yerde ama bayağı da bekar kaldı çok zaman. Evlendirmek istiyoruz onu.
Ama o bir andır o.
Evet.
Aramakla olmaz o. O çıkacak karşısına bir şekilde.
Evet Seda Hanım, şöyle bir şey var. Mesela hani hep burada anlatılıyor ya sosyal medya, sosyal medya. Ben sosyal medyaya çok takılan bir insan değilim. Hatta profilim falan hep benim kapalıdır. İstemem kimse ulaşsın pek bana ama tabii ulaşan hayranlarım da var, sevenlerim de var. Hep soru şu, derler ki ya işte sen ayakları üzerinde durabilen bir insansın, evlenme programında ne işin var? Şimdi ben de hep şunu yanıtlıyorum, söylüyorum, buradan bir daha duyurmak istiyorum. Bakın insanlar çevresinde 100 kişi, 50 kişi, 100 kişi, 200 kişi vardır. Tanıştırılabilecek belki teyzemler, halamlar vesaire kişiler tarafından 5-10 kişi vardır.
Çok doğru.
Ama buraya çıkıp da şöyle düşünün. Sırf Türkiye değil, Asya'sından tutun Avrupa'sına kadar herkes sizi burada izleyebiliyor.
Dünyanın her yerinden evet. Fark edilebilirsiniz.
Ve ben bir seçici erkek olarak işte bunu burada değerlendirmeye, yani dışarıda tanıştığın insan da yanlış yapabiliyor.
Doğru.
Buraya gelen insan uzaydan gelmiyor ki. Onlar da Türkiye'den ya da onlar da bir insan.
Tabii.
Her şey dışarıda varsa burada da var.
Tabii. Peki o zaman karar anı başlasın.
Evet, kararımız ne olacak acaba?
Ben Emel Hanım'a teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. Ama tabii kriterlerimiz uymadığı için hayır demek zorundayım. Özür dileyerek.
Ben de zaten uymuyor.
Ben istersem severim, istemezsem giderim. Ben seçilmem seçerim. Başka adaylarla devam edelim.
Evet, Miray geliyor.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh.
Hoş geldin Miray.
Hoş bulduk.
Farklı adaylarla devam etmek istiyor musun? Bir kere daha soralım.
Tamam, kabul ediyorum. <laughs> Tamam.
Kabul görelim diyoruz. Peki. Davet ediyoruz. Gökhan Bey geliyor efendim.
Yanıyorum söndürelim mi?
Tabii tabii.
Çıktı ateşin indirelim mi?
Tabii tabii.
Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim.
Merhaba Seda abla.
Hoş geldin çocuğum.
Şu an çok heyecanlandım.
Sakin.
Ben 25 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Sizi gördüm, beğendim. Bir de bir şey söylemek istiyorum Seda abla.
Evet.
Miray'ı yaklaşık bir haftadır izliyorum, gözlemliyorum. Yani sürekli taliplerine çıkan taliplerin ve ona çıkan talipleri genellikle daha önce unutamadığı görüşmeleri vardı. Bu yüzden Miray sürekli mutsuz oluyordu. Dün de burada gördüm. Hani gülmek çok yakışıyor Miray'a. Ama bir türlü burada kimse güldüremedi yüzünü.
Teşekkür ederim.
Bana bir şans verirse ben onu tanımak istiyorum.
Evet Seda abla ya, ben niye böyle batsız oldum ya?
Talihsiz bir iki görüşme oldu. Olabilir canım. O kadar şey yapmayın, büyütmeyin.
Sormak
O kadar
Kısmet.
istediğiniz bir şey varsa
küçük, o kadar
Öncelikle teşekkür
Olur öyle şeyler.
gençsin ki daha.
ederim düşüncen için.
rica ederim.
Buralı mısın? Aslen nerelisin?
Ben İstanbul.
Ha, İstanbul.
Ha, Arnavut'um ama İstanbul'da yaşıyorum. Doğma büyüme.
Anladım. Gözlerin gerçek mi?
Gerçek.
Hı.
Soracağınız bir şey varsa başka? Ya ben sizi güldürmeye geldim.
Aklıma bir şey.
Gerçekten mutlu etmeye geldim. Ya daha önce de yoktunuz sanırım burada. Son bir haftadır buradasınız.
Yok, buradaydım.
Yok, bir ara yoktunuz galiba da.
Evet, bir ara yoktum.
Evet. Anlat bakalım Miray'a nasıl, ne yaparsan mutlu edin, neler yapacaksın mutlu olması için.
Bir haftadır gözlemliyorum.
Anlat ona.
Yani ya benim şu an kalbimde kimse yok Seda abla. Yani kalbimde kimse yok.
Miray'a söyle.
Ben sizin için geldim buraya. Yani sizi izledim tabii, gözlemliyordum. Farkında mıydınız bilmiyorum ama gizli gizli izliyordum ben sizi. Yani çıkan talipleri de görüyorum. Ben sadece burada Gürkan abiyi de seviyorum. Yani güzelle aşkı gerçekten sonsuz saygım var. Sadece güzelle biraz kızdım. Burada Gürkan'a...
Güzele kızmış. Sana kızmış çocuk. Neye kızdın?
Bu konuyu kapatmak istiyorum.
Ha, tam adamına kızdın.
Kesinlikle buradayken eski görüşmelerimle alakalı hiçbir şekilde konuşma.
Neyse tamam, müdahale olmayalım.
Beyefendi bir şey soracağım. Benim ismimi mi andınız? Ne dediniz? Bir daha söyleyin, duymadım.
Ne?
Ya burada Gürkan abiyle görüşmesi varken yani sizin oraya özel odaya gidip Gürkan abi çağırması biraz Miray'a haksızlık oldu.
Sen Miray'ı buraya istemeye geldiysen en doğru hareketi ben yapmışım aslında.
Saygısızlık olmuş oldu.
Sen bana teşekkür etmen lazım.
Yok, ben size teşekkür ederim.
Yani mantıklı bir şey yok ortada.
Size sorun yok. Ben gerçekten saygı duyuyorum aşkınıza.
Konuştun bir kendin bir dinle.
Şimdi ben ona bir şey diyemem çünkü
Yani
Doğru.
haklı şu anda.
Miray'a talip oluyor Gürkan diyor, özel odaya çağır diyor, Miray yanlış yaptın diyorsun.
Yok.
Daha ne istiyorsun?
Sen kızımı istemeye geldin, ben anlamadım ki.
Daha ne istiyorsun desene.
Yok ben...
Daha ne istiyorsun? Ben işte sana en güzel iyiliği yapmışım.
Tamam, teşekkür ederim.
Şimdi çok doğru bir şey söyledi.
Doğru.
O yüzden hiçbir şey
Ay güzel.
Teşekkür borcun var.
söylemiyorum. O yüzden de sana zaten söyledim. Eski görüşmelerim hakkında bir şey söyleme diye.
Hakikat sen ne dedin oğlum, biz anlamadık ya. Heyecanlandı, heyecanlandı.
Miray'a ayıp ettin. Gürkan burada dursaydı daha iyi olurdu diyor çocuk.
Ben Gürkan...
Ben sadece Miray'a saygısı, haksızlık olduğu için söyledim.
He, tamam.
Yani burada Miray'a çıkmadan
Ama senin için hayırlı.
Teşekkür ederim.
önce olsaydı
Evet.
He.
bir şey olmazdı.
Senin için hayırlı oldu ama bu iş.
Boş ver, sen işine
Tabii benim
Sen devam et.
bakmak daha iyi.
için hayır olmuş oldu.
Evet.
He.
Benim için neler yapabilirsin? Beni nasıl mutlu edebilirsin?
Yani nasıl söyleyeyim? Ya sana sahip çıkmak, kollamak, seni ezdirmemek. Ya ben buraya kalbimi vermeye geldim sana.
Benim burada bir görüşmem varken ben demiştim ki ben maço, hani maço dediğim beni sahiplenebilecek bir erkek istiyorum diye.
Onu biliyorum, farkındayım.
Öyle olabilecek misin?
Ben olurum, her türlü olurum senin için. Her şeye giderim. Yani böyle bakıldığımda biraz sakin bir insana benziyorum ama...
Kaan demişti. Mesela ama sen maço da değilsin Kaan.
Evet, çok sakin gözüküyorsun.
Doğru, öyle gözüküyor.
Kaan konuşuyor, mikrofon. Şimdi bir dakika, şuraya girdim. Miray Gökhan'a dedi ki daha önce dedi bir kriter belli ettim de dinledin mi dedi. Biraz dedim maço ama Kaan demiştin. Kaan maço değilsin sen bana göre. Son derece kendini çok iyi ifade edebilen, nerede duracağını bilen bir çocuksun.
Ben de zaten öyle biri arıyorum Seda abla.
Aynen Seda abla ben...
Yani tabii sen üstüne alınma. Hani öyle bir kişilikte karakter arıyorum yani.
Estağfurullah.
Eğer bana bir şans
Maço musun
Seda abla.
verirsen bunları göreceksin.
sen?
Ben Seda abla maça değil, ortasında her şeyi kararında yapınca güzel.
Nerede
Ben de onu
Aynen
duracağını biliyorsun.
yapmaya çalışıyorum.
öyle. Doğru.
Nurullah maço mu? Nereye gitti o? Geliyor. Nurullah maço mu?
Maça.
Hasan?
Bana mı sordun?
Dediklikti. O kadar da sertleştirmeyelim.
Dediğim dedik bir insan tarzı yani.
Nurullah o.
Aynen karşıdaki partnerine sözünü geçirebilecek.
Heh. Dediğim dedik. Aynen.
Yani dediğim dedik yani o tarzda bir insan.
Aynen. Peki. Karar anı başlasın.
Evet. Kararı alalım Miray.
<laughs> Çok garip baktın. Beyefendiye geldiği için teşekkür ederim Seda abla. Ama kararım olumsuz.
Çünkü
Teşekkür ederim.
Çünkü o da bana kalsın.
ha.
Ben istersem severim, istemezsem giderim. Ben seçilmem seçerim.
Başka adaylarla devam edelim.
Karar var. Nurullah ve Solmaz geliyor.
Erkekler de yanar, hem de nasıl yanar. Yanmak çözüm değil, sizi nikah baklar. Erkekler de yanar, hem de nasıl yanar. Yanmak çözüm değil, sizi nikah baklar.
Önce dünle ilgili bir görüntüler varmış, izleyelim.
Nurullah Kürkçü dükkanına geri döndü. Yine Solmaz'ın etrafında şu sıralar Nurullah. Barışmak istiyor eski göz ağrısıyla.
Kabul etmezsin diye Nurettin diye çağırdı.
Evet, Nurettin. Evet, Nurullah'ın göbek adı Nurettin'miş.
Nurettin.
İşte aşk böyle bir şey. Gidersin, gelirsin, unutamazsın.
Israr edersin. Şansını zorlarsın.
Olmuyor. Öyle abla, koşuyorum yani.
Hepsi mübah aşkta.
Nutkum tutuldu şu anda.
Ben sana nasıl geldim biliyor musun? Sadece onu söyleyeyim. Telefonum, numaram, hattım, her şeyim bundan sonra elinde olacak. Senin hakimiyetinde olacağım. Öyle başlayacağım yola. Bunu da harbiden unutamıyorum seni, al yazmalı.
Allah'ım sen büyüksün.
Dünkü yayın sonrası iki genci stüdyonun çevresinde dolaşırken yakalıyoruz. Daha doğrusu Nurullah, Solmaz'ı ikna etmek için etrafında dolanıyor.
Kararını merak ediyorum Solmaz.
Ben düşüneceğim, iyice karar vereceğim, ondan sonra söyleyeceğim.
Üzülmen için sana gelmedim. Her şeyi sana unutturmak için geldim, onu da söyleyeyim. Kimse var, harbi çok ciddi geldim sana.
Ha, kesin öyledir. Hayır, benim üstüme gelme, ben ya düşüneceğim, akşama söyleyeceğim sana Nurullah.
Ne gelmek istemiyorum zaten, farkında mısın?
Nurullah bu kez şansını iyi kullanma hedefinde.
Bak gerçekten seni kaybetmek istemiyorum bir daha.
Neredeydi aklın? Aklın neredeydi bu zaman?
Aklım hep sendeydi Solmaz, niye öyle düşünüyorsun?
Yalan konuşma bana.
Hatalarından ders çıkardığını iddia ediyor Nurullah. Ama Solmaz'ın kolay ikna olmaya niyeti yok.
Biliyorum hatalarımın farkındayım.
Sen beni hem üzdün hem sıktın. Hem bunalttın. Sen bunları benim gözümü boyamak için yapmıyorsansa benim adım da Solmaz değil.
Konu dansa geliyor. Solmaz, Feriştahı gelse dansı bırakmam diyor.
Ben sana gene söylüyorum. Hep söylüyorum. Dilimde tüy bitti. Ben dansımı bırakmam. Vazgeçmem. Anladın mı? Anla. Bunu o kafana sok.
Solmaz'ın Nurullah'a karşı yelkenleri suya indirme gibi bir durumu söz konusu değil.
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Benim sana bir adım atmam için senin bana 100 adım atman lazım.
Sen bana o doğru adımını at. Emin ol sana 100 adım değil, sana 1000 adım değil, sana bütün ömrüm boyunca adım atarım.
Konu Kaan'a geliyor. Solmaz, Kaan'ın bir hata olduğunu söylüyor.
Kaan Kaan diyordun.
İnat uğruna bana neler yaptın? Bak üstüne gelmek istemiyorum. Neler neler yaptın Solmaz bana.
İnsanlar hataları, yanlış seçimler yapabiliyor.
Nurullah, Solmaz'ı geri kazanmak için her şeye hazır.
Ne istiyorsun benden açık söyle ya. Diz çöküp senden özür dileme mi bekliyorsun ha? Onu da yaparım ya. Senin için her şeyi yaparım bu saatten sonra. Senden az bir şey fedakarlık istiyorum ya.
Ben sana nasıl güveneyim?
Solmazsa sık boğaz edilmek istemiyor.
Bak senden ufak da olsa tek şans istiyorum, tamam mı? Çok ufak da olsa.
Ben bilmiyorum Nurullah, beni fazla üstüme gelme, beni bıktırtma, sındırtma. Ben düşüneceğim, yarın kararımı soracağım yeter.
Bakalım Solmaz'ın kararı ne olacak?
Neredeyse sezon başından beri merak edilen karar. Hepimiz merakla bekliyoruz.
Bir yol kat edebildiniz mi? Öyle mi kaldı?
İşte bile yol kat edemedik. Adımları oynuyoruz şimdi. Adım atıyoruz birbirimize. Seda abla.
Nurullah niye ikna edemiyorsun?
Nasıl edeyim ki? Canı yanmış.
Biraz önce sen...
Şimdi mi anladın? He?
Dün de söyledi çocuk, ben seni seviyorum dedi. Gözlerine baka baka söyledi hem de.
İş işten geçince.
Yani geçtiğini nereden biliyorsun iş işten geç? Bunların kafası sonradan
İş işten değil.